Günaydın.
Tatile geldik.
Şu anda evde değilim. Bilin bakalım neredeyim. Bence tahmin etmesi zor olmaz çünkü kışın ortasında Akçay'a gelen bir tek ben varımdır herhalde. <laughs> Geçen yılda gelmiştim değil mi? Vlog çekmiştim. Geçen yıl mıydı, bu yıl mıydı?
Geçen sene Ekim'de.
Ha, neyse işte her neyse. Şu anda 1+1 bir evdeyiz. Tatil köyündeyiz aslında. Burada böyle küçük katlı katlı, iki katlı evler var ve herkes böyle ev tutup kalabiliyor. İleride sahil var. Mükemmel bir sahil. Öbür yanda aquapark falan var. Öbür yanda lokantalar var. Öbür yanda hamamdır, şudur budur, olimpik havuzlar bilmem ne var. Gezdiririm izin varsa bilmiyorum yani kamera sokmak serbestmiş çünkü herkes çıplak geziyor <laughs> burada. Kışın ortasında herkes bornozla falan geziyor. O yüzden gösterebilir miyim, çekebilir miyim bilmiyorum. Deneyeceğim. Şimdi size birazdan evi gezdireceğim ama ondan önce benim acilen makyaj yapmam lazım. Bugün çok geç kalktım. Dün de anlatacağım size. Önce bir gidelim. Aslında buraya dün geldik biz. Ama dün vlog çekecek halim yoktu. O yüzden kesit kesit bir şeyler çektim. Dün bayağı güzeldi. Bayağı eğlenceliydi ama benim çok halim yoktu. <laughs> Bir de başıma yolda gelmeyen kalmadı.
Cumhuriyet.
Kustum. Dün ben yola çıkmadan önce süt içtim. Gece 12 falan. 2'de de yola çıkacağız. O süt benim gel midemi boz. Ben mide bulantısına öl. Yol boyu. En son böyle sabaha kadar dayandım, dayandım, dayandım. Saat kaç gibi kustum? Dur bakayım. 6 falandı sanırım. 7 idi ya da emin değilim. 6-7 gibi işte kustum arabada. <laughs> Hayatımda ilk defa arabada kustum. Hiç hoş değil. Hiç hoş değildi. Hiç, hiç yani. Devamını size sonra anlatayım. Önce şu evi bir gezdireyim size. Her şey var çünkü bu evde. Her şey var eksiksiz bir şekilde. Bulaşık makinesidir, çaydanlıktır. Burası bir ev olduğu için her şeyi düşünmüşler. O yüzden buzdolabı da bu kadar büyük. Mikrodalgamız var. Tabaklar, bardaklar vesaire vesaire. Böyle.
Fırın yok herhalde o ama ya da o mikrodalga fırın görevi yapıyor.
Evet fırın yok. Bu var. Bu fırın görevi görüyor muhtemelen. Emin değilim.
Bence o fırın.
Bakayım.
Hem fırın hem mikrodalga olabilir.
Patates, pizza, et, balık hepsini pişiriyormuş. Bak hamur işi öyle yazıyor.
Ha tamam, fırın o.
Çorba bile pişiriyormuş. Her neyse.
Fırın o.
Fırın, mikrodalga karışık bir şey. Şöyle bu tarafa döndüğünüz zaman salon. İki tane koltuk var burada. Çok karanlık, bir dakika. Işık şu an hiçbir fayda etmeyecek. Her neyse böyle göstereceğim. Yatabiliyorsunuz ikisinde de. Hem size yorgan, yastık her şey veriyorlar. 1+1 evde toplam 4 kişi kalabiliyor. Bir tane masa var. Şurada da bir tane klima var. Akşam bunu çok üşüdüğümüz için yaktık. Akşam bayağı soğuk oluyor. Doğru doğru. Yani çift çift yatarsanız 6 kişi kalabiliyorsunuz.
2 2 2.
Orada da çift kişilik bir yatak var. Şuradan da balkona çıkılıyor.
Evet. Bu evin önündeki evler mi sahil görüyor, bu evler mi sahili görüyor?
Bu ev sahil görüyor.
Şu karşıdaki mi?
Aynen orası sahil.
Tamam işte şu karşımızdaki evler direkt şu an sahili görüyor. Biz göremiyoruz bu evlerden dolayı.
Yani şurası.
Evet.
Şurası.
Şuradan gidiyorsunuz, tamam mı, direkt? Şu yoldan <laughs> buradan sahile çıkıyorsunuz direkt.
2 dakika.
Bunlar böyle iki katlı iki katlı tekli evler arkadaş. Hepsi 1+1. Şu gördüğünüz alan var ya, orası olimpik havuz. Aquapark gibi bir yer mesela. Şu an sabahın körü olduğu için hiç kimse uyanmamıştır muhtemelen. Hava bugün efsane bu arada. Gidiyoruz buradan. Şurada ayakkabılık var, hem de böyle montlarının vesaire asma yeri var. Burası yatak odası. Ben burada yattım. O yüzden inanılmaz dağınık olması muhtemel. Nereye gidersem gideyim laptop benimle geliyor. Ben laptopsuz duramıyorum. O yüzden televizyona da ihtiyacım yok. Toplam zaten 3 gün kalacağım için ben kıyafetlerimi falan çıkartmadım. Bavulda duruyor. Şuraya döndüğümüzde de burada da bir dolap var. Şuraya 3 tane dış giyim getirmiştim. Bir blazer kahverengi. Bir tane Matrix, X-Men ceketimi de getirdim. Bir de inanılmaz soğuk oldu. Dün konser vardı. Bunu giydim. Hiç üşümedim. Aşırı susadım. Aa, su doldurmuşsun.
Ben sana doldurdum.
Teşekkür ederim. Çok susamıştım. Makyaj yapalım. Yalnız benim süngerim yok anne. <laughs> Ben nasıl fondöten süreceğim?
Elinle.
Konser ayağına gratisten sünger almayı unuttum. Bugün gidip satın alacağım ama nasıl idare edeceğim? Elimle uygulayacağım. Ben nefret ediyorum fondöteni elimle uygulamaktan ve uygulayamıyorum, beceremiyorum. Sizi nereye koyacağım ben şu an? Vallahi güzel yerde buldum ha. Işık da iyi şu an. Önce Sebamed'in güneş kremini süreceğim. Bu bayağı yağlı, cildi beyaz bırakan bir güneş kremi ama kışın ben böyle yağlı güneş kremleri, nemlendiriciler kullanmayı seviyorum. İşte dün dediğim gibi çok kötüydü yolculuk. <laughs> Kustum, ettim, mide bulantısı vesaire derken geldik, buraya ulaştık. Ardından kaç gibi geldik? Dur bakayım. Kaç gibi geldik biz buraya? 12-1 gibi dün buraya ulaştık öğlen. Geç kaldık benim yüzümden, ben <laughs> kustum ettim. Çok kötü durumdaydım çünkü yani dün gerçekten hiç iyi değildim. O yüzden geç geldik buraya. Daha sonra gittik, yıkandık. Buradaki hamama girdik. Sonra eve geldik. Giyindik apar topar. Zaten giyinip hazırlanana kadar akşam oldu. Gittik, onur yürüyüşü vardı. Onur yürüyüşüne katıldık. İnanılmaz güzeldi yani. Bayrak falan taşıdım ben. <laughs> Kocaman bir bayrağın herkes bir köşesinden tuttu.
Tüm değerli Ecevitlerin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyor.
Akçay'ı ilk defa bu kadar kalabalık görüyorum. Yani gerçekten hiç abartmıyorum. Bir yandan da fondötenimi süreyim. Sephora'nın bu Glow Perfection Foundation olan bir fondöteni var. Bunu süreceğim. Clear Light bendeki 10 numara. Aklınızda bulunsun, bayağı iyi fondöten. Onur yürüyüşüne katıldık dediğim gibi. Onur yürüyüşü efsane güzeldi. Çok eğlendik. Onur yürüyüşünden sonra da Teoman konseri vardı. Teoman konseri de efsane güzeldi. Çok eğlendik. Teoman'ın şarkılarını son zamanlarda dinlemeye başlamıştım. Bu konserlerden önce de pazara gittik. Pazardan alışveriş yaptık. Meyve falan aldık. Gördünüz az önce zaten. Muz aldık. İşte mandalina aldık. Biraz pazarı gezdik falan. Öyle köy pazarı zaten. Böyle her şey inanılmaz organik. Her şey bahçeden toplanıyor. Elimle yaya yaya süreceğim mecburen. Dün hamamda ojelerim falan çıktı. Hiç bakmayın. Tırnaklarım çok kötü. Bir de sürekli kırıldıkları için uzatamıyorum. Protez tırnak falan yaptıracağım muhtemelen. Bu arada konserde çok fazla duramadım. Çok uykum vardı. Çok halsizdim. Toplam 6 şarkısını falan dinleyebildim. Favori concealer'ımı sürüyorum. Şimdi de Sephora'nın High Coverage Concealer. Çok güzel kapatıcılığı var. Bunu da parmaklarımla uygulayacak olmak bana acı veriyor şu an. Sephora'nın Face the Jungle yüz paletini getirdim. Bronzer, allık, highlighter hepsi içinde var. İki tane allığı karıştırarak sürüyorum hemen. Keşke çok tozutmasa ama tozutuyor maalesef. Allıksız duramıyorum.
Aynen.
Niye böyle oldum acaba? Burun üstüme de geçiyorum ben allığı. Hafif böyle güneşten yanmış gibi görünüyor. Parmağıma alıyorum. Şöyle. Parmağımla uygulayacağım. Yüz makyajı tamamen bitti. Şimdi kaşımı tarayayım sadece. Şöyle yukarı doğru. Yanıma Flormar'ın bu kahverengi far paletini getirdim. Şu koyu rengi alıyorum. Şöyle bir geçiş elde edelim sadece. Alt kirpik diplerime de geçiyorum. Şuradaki en koyu kahverengini şöyle minik bir fırçaya alıyorum. Şöyle bir V yapalım burada. Nasıl? Bence okey böyle. Göz pınarlarıma böyle badem gözü yapacağım. Göz içime siyah kalem kullanacağım. Maybelline'in Colossal Kajal. Benim en sevdiğim siyah göz kalemi bu. Maskara olarak Bambi Eye False Lash. Yanımda iki tane nude ruj getirdim. Bir tanesi MAC'in Taupe isimli ruju. Diğeri de Golden Rose'un Beauty Lipping My Matte isimli ruju. Bendeki rengi 01. Bunu süreceğim bugün. Max Factor'un dudak kalemini kullanacağım. 14 numara Brown Nude. Bütün nude rujlarla olabilecek en güzel dudak kalemi bu.
Ve makyaj biter. Saçımı da açıyorum. Blazer'ı da giyip çıkabiliriz.
Saçlara bak, 2 dakikada ne kadar güzel oldu.
Evet, saçlarımı arkadaşlar 10 dakikada yaptım. Bu saç 10 dakikada yapılmış bir saç. Kahverengi siyah bir göz makyajı, nude bir ruj ve bu kadar. Saçım da hazır. Sadece küpelerimi takacağım ve hemen çıkıyorum. Çok acelemiz var arkadaşlar. Banyoyu göstermeyi unutmuşum. Banyo bu şekil. Yani çok bir şey yok. Sadece ekstra çamaşır makinesi de var burada. Kirlilerimiz şu an burada yıkanıyor. Yanıma bu tıka basa doldurduğum minik çantayı alıyorum. Bir de kameranın çantasını alıyorum. Kamerayı elimde taşımak istemediğim için. Gidelim. Yanıma sadece Puma'nın bu ayakkabılarını getirdim. O kadar. Başka bir ayakkabı getirmedim. Normalde 15 tane ayakkabı koyarım. Gidiyoruz. Bunu da aldım. Oh, iki çanta üst üste. Harika. Çıkalım. Size söylediğim sahil şurada, gidelim şimdi. Gidelim mi?
Bir tane ağaç var. Öyle güzel duruyor ki sahilde tek.
Hani göster bakayım. Ya bu karı ben niye izin vermiyor benim bir yerlere gitmeme ya? İyi tamam.
Hadi gel gidecek sahile ya.
Kahvaltı yapalım.
10 dakika geç olsun.
Ya iyi de bu havayı bir daha
Sonra gelince çeker.
Güneş zaten güzel resim.
nerede bulacağız?
Bütün gün hava böyle.
Güneşten sebep güzel çekemezsin.
Emin misin? Celdum da.
Evet, sen yürüyerek git.
He, gidiyorum. Gidiyorum ben.
Bak sahile doğru git, sağa doğru dön, geliyorsun.
Tamam. Bunlar arabayla gideceğim diyor sahile. Allah'ım şurası ya, 2 saniyelik yol. Size bir şey diyeyim mi? Hava o kadar güzel ki. Dün inanılmaz kötüydü. Sahile geldim, uçacaktım az daha ama bugün mükemmel. Kahvaltıdan döneyim, direkt geleceğim şuralarda saatlerce yatacağım.
Ha, açıkmış, tamam.
Bu...
Şu surata şu burun çok büyük.
Hayır ya, hayır, burnun küçük.
Ama uzaylı gibisin aşkım. Bu aşağıdan yukarı doğru böyle genişliyor.
Öyle mi? Saçmalama.
Uzaylılar gibisin.
Yiyin bakayım. Yiyin bakayım. Kahvaltıyı yaptık. Çok doyduk hepimiz. Gül Mutfağı diye bir yer var arkadaşlar. Akçay'a gelirseniz mutlaka kahvaltınızı, akşam yemeğinizi full burada yiyebilirsiniz. Ev yemekleri yapıyorlar. Hem fiyatlar aşırı iyi hem lezzet aşırı iyi. Akçay'a geldiğimiz her zaman buradan yiyoruz. İlk defa da kahvaltı yaptık. Kahvaltısı da muhteşemdi yani. Gördünüz az önce zaten çektim. Böyle yani. Bugün kahvaltımızı burada yaptık. Dün akşam yemeği de burada yedik hatta. Sahile geldik. Birazcık D vitamini alalım. Buradan önce de gratis'e uğradım bu arada. Sünger aldım. Eclipse'in süngeri böyle şansıma 12 TL'ye düşmüştü. Çok iyi oldu.
Arkadaşlar günaydın. Bir ertesi günden selam. Makyajımı yaptım, giyindim vesaire vesaire. Hızlı hızlı olmamız gerekiyor. Çünkü bugün çıkma günümüz. Gidiyoruz yani. Makyajım dünküyle aynı. Birebir aynı makyaj. Sadece ruj farklı. Herkes de farklı görünen, farklı duran bir ruj mesela yani. Ben de bu renk duruyor. Bilmiyorum. Ne giydiğimi de size göstereceğim. Pembe <laughs> süveterimi giydim. İçine böyle kısa kollu bir body giydim. Çünkü bugün burası gerçekten çok sıcak. Altıma da böyle inanılmaz bol X large bir eşofman giydim. Görünmüyor şu an ama neyse, göründüğü kadar artık. Bugünün kombini bu. Pembeyle kahverengi bence çok yakışıyor birbirine. Ben seviyorum yani kombinlemeyi. Makyaj çantasını şu büyük sırt çantasına koyayım. Büyük dediğime de bakmayın ya. Benim için en büyük çanta, sırt çantası bu. Hayatımdaki en büyük sırt çantası bu benim yani. Çünkü ben büyük çanta takmayı sevmiyorum. Ve sığdırdım, evet. Laptopu hazırladım, koydum. Bir de kameranın çantası var. Tamam. Benim yüküm bu. Üşürsem falan da bunu giyeceğim. O yüzden bunu yanıma alayım. Yoksa dolabın içinde falan unuturum ben yani. Evet arkadaşlar, yola çıktık, eve gidiyoruz artık. Kızıma kavuşacağım. Bir yandan da kahve aldık. Kahve içiyorum. Akçay'dan çıktık. Ama Akçay'dan çıkmadan önce bir pazara uğradık. Pazardan böyle alışveriş falan yaptık. Çünkü inanılmaz fiyatlar ya. 3 liraya 1 kilo biber alıyorsun yani. O kadar iyi. Köylüler zaten doğal bir şekilde getiriyor. Bütün meyveler, sebzeler, her şey organik. Yani Akçay'da yaşadığın zaman organik besleniyorsun ama İstanbul'da maalesef hem iki katı fiyat ödüyorsun hem de organik beslenmiyorsun. Her şey inorganik. Altınkum Pazarı mıydı orası?
Evet.
İşte Altınkum Pazarı vardı. Oraya gittik. Bugün pazar zaten. Pazar günü açılıyor Altınkum Pazarı. Öyle yani. Şu anda neredeyiz? Çanakkale'ye mi gidiyoruz?
Şu anda Çanakkale 15 kilometre kaldı.
Vapura bineceğiz değil mi? İşte Çanakkale'ye 15 kilometre falan var. Vapura bineceğiz birazdan. Ben deniz üstü yolculuğunu daha çok seviyorum açıkçası. Hem de yol kısalacak değil mi şimdi? Deniz üstünden gidince.
Mecbur, başka yol yok.
Yani. Nasıl yol, başka yol yok? Gelirken hiçbir şekilde deniz üstünden gitmedin.
Şeyden Bursa üzerinden, Çanakkale üzerinden gidersen mecbur feribot.
Ha. Luna beni bekliyordur. Bizi bekliyordur muhtemelen. Kafayı yemiştir 3 günde çocuğu. Arkadaşlar hiç abartmıyorum. 3 saattir vapur bekliyoruz. Yemin ederim Çanakkale'nin başından sonuna kadar milim milim böyle ilerliyoruz. Artık insanlar dayanamadı, park etti. Herkes arabadan indi yani. Böyle bekliyoruz. Birazdan kafayı yiyeceğim. Gerçekten çok az. Şu kadarcık böyle bir kaldı. Ne yapsam falan diye düşünüyorum. Fotoğraf çekinme kararı aldım. Yoksa akıl sağlığımı kaybedeceğim birazdan. Babam hayata sövüyor şu anda. <laughs>
Ver çekeyim.
Bazı kapılar şey tabaklar
Ne?
Ver çekeyim resmi.
akıyor.
Annemin telefonu lazım.
Bu olmuyor mu?
<laughs> Hayır. Ne yapacak bir şey bulamıyorum. Ne kadar mutsuz. Tipe bak.
İnsan bir
Ne yapıyorsun lan?
Akçay'dan dönüşte direkt olarak pazara gelmemiz. Bayağıdır, aylardır pazara gelmiyorum ve ben sosyete pazarı gezmeyi bir tane küpe aldım, bir de pantolon buldum bir tane. Bir Zara pantolon buldum, ihracat fazlası ama onun bedeni olmadı. Ben de Jack Jones'un yine ihracat fazlası bir pantolonunu bulup onu aldım. Eve gidince gösteririm size. Bir de çok güzel böyle çelik üçlü küpe buldum, onu aldım. Zara'nın ceketini bulup aldı. Çok güzel. Evde yine onu da gösteririm. Hardal rengi böyle. Böyle yani. Eve geldik. <laughs> Benzinlikten ben şu tuhaf ikiliyi buldum. İçerisinde bunların fesleğen tohumu varmış. <laughs> Umarım içimizden ağaç çıkmaz diye düşünüyorum. Tadlarını aşırı merak ettik. Aldık vallahi. Annemle deneyeceğiz birazdan. Hatta birlikte tat testi yapalım. Pazardan da şöyle üçlü çelik küpe aldım. Yan yanaydı bunlar. En çok bunu beğendim. Hele şu yılan olan var ya, ona bittim ya. Bu çelik küpeler biliyorsunuz ki kararmıyorlar. Ben bunlarla suya, denize falan da giriyorum. Benim her şeyim çelik. Bayağı uygunlar yani. Hiç kararmayan böyle güzel şık takılara göre fiyatı efsane güzel. Günaydın. Akçay'dan geldik ve Akçay'dan geldiğimiz gibi hemen sosyete pazarına gittik. Sosyete pazarına biz gerçekten aylardır gitmiyorduk ve böyle öylesine bir an gidesim geldi gerçekten. Gezmek falan istedim ve hiçbir şey yoktu. Hiçbir şey yoktu gerçekten. Çok böyle nadir beğendiğim bir şeyler oldu. Hani gerçekten ilk defa Perşembe pazarına gidip hiçbir şey bulamadım yani. Sadece ne buldum? Zara ceket bulduk, hardal rengi. İnanılmaz güzel ama eski seri, eski sezon olmasına rağmen ufacık bir defosu bile yok. İnanılmaz güzel duruyor. Jack Jones'un ihracat fazlası bir jean buldum. Siyah. O kirli de olduğu için <laughs> onu da gösteremiyorum ama yine giyip gösteririm size. Karpuzluyu denemek istiyorum.
Sen bunu nasıl becerdin açmayı? Açılmıyor.
Dur ben açarım. Dur dur, beceriksiz. Ay bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel. <laughs> Bu mango aromalıymış.
İşte.
Şeyler ağzıma geldi. Tohumlar. O çirkin. Al bakayım.
Luna gel dene. Karpuz işte, bildiğin karpuz.
Ben de bunu sevdim lan.
<laughs> Tamam benim.
Ama içtim bunu, yarıladım.
O kadarcık iki yudum.
Neyse. Beğendik. Kısacası güzeller. Ver bakayım.
Ben bunu sevdim.
Deneyin. Ben en çok bunu beğendim. Annem bunu beğendi.
Luna da geldi.
O yüzden.
Luna da deneyecek.
Kokla bakayım kızım.
Hangisi güzel?
Kokla bakayım. Hangisi güzel anneciğim? Seç. Bak, ikisini de kokluyor.
<laughs> Sırayla.
Hangisini beğendin anneciğim?
Karpuzluyu da dilini yaladı, çıkarttı.
İkisinde de yaladı. Hangisini beğendi o zaman?
İkisini de mi beğendin aşkım? Ha? Evet.
Seçemiyor şu an.
Hangisini beğendin kuzum? Ha kuzum.
<laughs> Ağzını yalıyor.
Luna, Luna, Luna.
Kamerada muhtemelen şu an simsiyah görünüyor ama simsiyah değil. Aslında simsiyah bir kumaşı böyle hafif yıkamayla birlikte eskitmişler gibi görünüyor. Böyle beğendiğim tarz bir jean arıyordum ve bunu buldum. Jack Jones'un bir tane böyle vintage serisi vardı. Üretiyordu. Hala üretiyor hatta. O seriden olan bir jean bu. Ve inanılmaz kaliteli. Etiketini gösteriyorum şu an. Bu Zara'nın blazer'ını da aldık. Giyeyim üstümde görün hatta. Rengi zaten mükemmel. Hardalı ben çok seviyorum. Ve 20 TL'ye Zara'nın blazer'ını bulmak efsaneydi. <laughs> Şöyle yakından da göstereyim. Böyle görünüyor. Seviyor musunuz bu tarz uzun vlogları çekmeye devam edeyim mi yoksa daha mı kısa olsun? Kaç dakikalık videolar seviyorsunuz, vloglar seviyorsunuz? Bana lütfen yorumlar kısmında belirtin ki ben de ona göre hani videolarının süresini kısaltayım ya da hani uzatayım. Ben mesela oturup 30 dakikalık bir vlog izliyorum. Ama bunu herkes sevmeyebilir, çok uzun olarak düşünebilirler. O yüzden bana fikirlerinizi yazın mutlaka ve vlogu beğendiniz mi? Bunu da yazın. Düşüncelerinizi yazın. Çekmemi istediğiniz videoları yazın. Tam anlamıyla artık YouTube'a tekrar döndüm. Çünkü bir ay bir ara vermiştim. Vermem gerekiyor. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ben artık gidiyorum. Öpüyorum. Bay bay.